Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, bugün Ahmet Deda ile analizde birazcık Denizli'yi analiz edelim. Evet, günlerdir politikayı konuşuyoruz. Bayram geçti, kulislerde ne var ne yok derken Denizli'yi bir kez daha masaya yatıralım istiyorum. Neden? Çünkü yazla birlikte sorunlar biraz daha öne çıktı. Örneğin son günlerde Denizli ve yöresinde pandemi çok hızlı atağa geçti. Aradığım herkes, bir bakıyorum politikacılar dahil, ya çok rahatsızım. İşte e, Bodrum'a gitmiştik, Marmaris'e gitmiştik, Çeşme'ye gitmiştik, hastalığı kaptık. Aman dikkat. Dikkat diyorum politikacılara. Çünkü vallahi bu hastalık ne politikacı dinliyor, ne sanayici, ne sanatçı. Bulaştı mı herkesi yatağa bağlıyor. Ve biraz da korkusuz olduk herhalde bu hastalığa karşı. Dikkati elden bırakıyoruz. Aman ha. Sağlık dedik ya, tam sağlık dediğimiz dönemde burada P A Ü'ye seslenmek istiyorum. Sayın Rektörüm, Kaplıca turizmi ne oldu? Ne oldu Karahayıt'taki Pamukkale'nin e, üniversitesinin yaptığı yatırım? Ne zaman açılacak? Ne zaman Kaplıca için, sağlık turizmi için insanlar Denizli'ye akın akın gelecek? Sağlık turizmi Denizli için gerçekten çok önemli. Neden derseniz, Ege'den, Denizli'nin çevre illerinden Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'ne, özel hastanelere, Denizli'ye onlarca sağlık için insan geliyor. Bunun dışında yurt dışından yaz tatilinin başlamasıyla beraber Denizli'de ve bölgemizde tabii doların ve markın e, farklı e, Türk parasından değerli olması nedeniyle insanlar diş sağlığı, göz sağlığı, e, check-up için ve saç ekimi için Denizli'ye geliyor. Gelmişliğe, Denizli'de gelmişliğe hem yakınlarını görüyorlar, Denizli'yi geziyorlar hem de sağlık turizmine katkıda bulunuyorlar. Değerli izleyenler, Pamukkale Üniversitesi bu anlamda elinden geleni yapıyor mu, yapmıyor mu? Bana göre yapmıyor. Biraz daha elini taşın altına koymak zorunda. İşleri hızlandırmak zorundayız. Sayın Rektörüm, lütfen diyorum, Denizli'yi sağlık turizminde öncü olarak Pamukkale Üniversitesi uçuracak. Bu çok önemli. Ve bu konularda da önümüzdeki günlerde Sayın Rektörümle de bir sağlık turizmiyle ilgili ve bu konularda program yapmaya Gayret edeceğim. Umarım yaparız. Ve yine Denizli'ye yurt dışından en fazla insanlar tarihi eserler için geliyorlar. Yani burada e, Laodikya'ya emek veren Denizli Belediyesi'ne etkili yetkili herkese teşekkür ediyorum. Ve öncelikle Profesör Doktor Celal e, Şimşek hocama teşekkür ediyorum. Çünkü Laodikya'yı yıllardır en iyi hızla kazıyorlar ve tarihi eserler öne çıkıyor. İnsanlar oraya yurt dışından geliyorlar ve gördüğümüz kadarıyla da Laodikya'dan memnunlar. Peki burada memnun olmadığınız bir yön var. Lütfen yurt dışından gelen veya denizden gelen insanlar için Pamukkale'yi daha ekonomik şartlarda gençlerimiz ve biz nasıl gezebiliriz? Bu konudaki önerileriniz nedir? Bunları da tartışalım istiyorum. Yine son günlerde değerli izleyenler, Sayın Osman Zolan, görüyorsunuz sosyal medyadan, bir gün traktöre biniyor, bir gün davul zurnayla Çivril'de karşılanıyor, bir gün bakıyorsunuz Sayın Osman Zolan tütün kırıyor ve önümüzdeki günlerde de e, bağların içinde resim çektirdiğini görürüz. Yani bizim Sayın Osman Zolan çiftçi Osman oldu. Tarımın önemini vallahi yeni anladı. Sayın Osman Zolan e, lütfen diyorum ya, bu hareketlerinize devam edin. Çünkü tarım önemli. Çiftçiler sizden bir umut, müjdeli haberler bekliyor. Ve Denizli Büyükşehir Belediyesi tarıma el atarsa Denizli'de ve Ege'de tarım şenlenir. Yani traktöre bindiğinizde sakın yanlış anlamayın, çok seviniyorum. Tabii bu ara e, Baklon Ovası'nın su meselesini lütfen unutmayın Sayın Çiftçi Osman Zolan. Unutmayın çünkü Baklon Ovası'nda su sorunu var. Büyük Menderes kurudu, su sorunu var. Ve hesabın büyüğü, büyüğü Menderes Nehri'ne eskiden su vardı. Kanalizasyonlar akıyordu. Şimdi susuz Menderes'e kanalizasyon akıyor ve koku yapıyor. Sayın Osman Zolan, yani ben bir çalı olarak size defalarca rica ettim, uyardım ama bir türlü Çal'da o kanalizasyonun Menderes'e akmasını engellemediniz. Ne hikmetse, belki bana kızdınız, belki Çal'a kızdınız ama lütfen diyorum artık yani Çal'ın bu konudaki bu derdine derman olun.
Şimdi Denizli'de bu bayramda ve önümüzdeki günlerde harıl harıl sanayiciler çalıştı değerli izleyenler. Ama bir şeyin altını çizmek istiyorum. Çardak'tan, Çardak'tan İzmir'e kadar demir yolu ne zaman yapılacak? Çünkü en büyük önemli olan ihracattaki engel ulaşım, ulaşım, ulaşım. Şimdi bütün bu ulaşımları kim çözecek? Siyasiler değil mi? Şu andaki programın son bölümünde de Denizli siyasetine yön veren isimleri size sayayım. Cumhur İttifakı'ndan AK Parti, Yücel Güngör, Sayın Yücel Güngör. M H P'den Yusuf Garip, Büyük Birlik Partisi'nden İsmail Karateke. Dönelim Millet İttifakı'na, altılı masaya. C H P Avukat Nuri Çavuşoğlu, İyi Parti'den Raziye Akışık, Deva Partisi'nden Bekir Kırar, Gelecek Partisi'nden Aykut Yıldırım, Demokrat Parti Salih Zeki Yanaşık, Saadet Partisi'nden Mehmet Fatih Aktaş. Bunlar da il başkanı düzeyinde. Öbür tarafa bakıyoruz. Türkiye Değişim Partisi'nden Orçun Sarıhan, Memleket Partisi'nden Erhan Derici e, ve Erhan Derici ile birlikte biliyorsunuz Memleket Partisi'nde Merkez Efendi'de üç tane belediye meclis üyesi var. Gökhan Deda, Murat Cımık, Arif Suna ve e, Zafer Partisi biliyorsunuz var yine Denizli'de. Onun da il, baş, il başkanı bu dönem siyasette etkin. Şimdi aday kim diye soruyordum ya. Ee, biraz önce e, Egeyön T V Haber Merkezi'nde bir rüyamı anlattım. Önümüzdeki günlerde şöyle bir liste olursa. Tabii bu listeyi rüyamda gördüm. Sakın e, yanlış anlamayın. Millet, Millet İttifakı'nda milletvekili sıralaması şöyle olmuş. C H P'den Nuri Çavuşoğlu birinci sırada, İyi Parti Raziye Akışık ikinci sıra, Deva Partisi Bekir Kırar üçüncü sırada, Gelecek Partisi Aykut Yıldırım dördüncü sırada, Demokrat Parti Salih Zeki Yanaşık beşinci sırada, Saadet Partisi Fatih Aktaş altıncı sırada. E zaten Denizli yedi milletvekili çıkartıyor ya. İkişer parti e, daha önce dağıtmıştık milletvekillerini. Yedincisi boş.
Yedinci sıraya kim olsun isim diye tartışma başladı. Ben yedinci sıraya da Avrupa'dan bir isim koyun, Ali İnceören olsun dedim. Tam işte bu tartışma esnasında olur mu olmaz mı tartışmalarında ben uyanmışım. Yani rüyam yarım kalmış. Siz benim bu rüyama ne diyorsunuz? Yani Millet İttifakı'nda böyle bir liste olursa Millet İttifakı Deniz'den beşi zorlar mı? Neden diyeceksiniz? Daha önce Doğru Yol Partisi buradan üç dört milletvekili çıkartıyordu. Anavatan Partisi iki milletvekili çıkartıyordu. Nerede Anavatan seçmenleri? Nerede Demokrat Parti, Doğru Yol Parti seçmenleri? Öyleyse böyle rüyamdaki bu listeyi sizin beyninize sundum. Belki siz rüyada hayal edeceksiniz. İşte altı isim bu. Yedincisi de Avrupa Denizler Dernek Başkanı Ali İnceören ve diyorum ki Denizli'nin sorunlarını işte şu gördüğümüz il başkanları sahiplenecek ve bunlar gündeme getirecek ve önümüzdeki günlerde siyasete bu isimler yön verecek. Bizden söylemesi, sorunları az az dile getirdik. Lütfen bu günden itibaren hem adayları sayalım, hem gündemi algıyı oluşturalım ama Denizli'nin en önemli sorunlarını da siyasetçilerin önüne koyalım diyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Esen kalın, hoşça kalın.